Merhaba arkadaşlar. Bugün geometride on birinci föyü işleyeceğiz. Üçgende açıortay. Şimdi açıortay deyince öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Açıortay doğrusu üstünde açıortaydan ve kolları çizilen dikler birbirine eşit oluyor. Bunun sebebi de zaten bakın buralar alfa alfa dersem doksan alfa, buralarda beta beta olur. Bunlar eş üçgenlerdir. doksanın karşısındakiler aynı olduğu için. O yüzden de bu uzunluklar da eşittir. Bunlar da eşittir. İki tarafta açıortaydır. Hatta biz bu dörtgene deltoid deriz. Yani bir açıortay gördük. Bakın buradan dik çizilmiş A D altı. Hemen D'den aşağı dikim attım. Burası da altıdır. Ve on da buraya geldi. Bakın sağ tarafı üç kaldı. üç, altı, üç kök beş gelmiş oldu Pisagor'dan. B şıkkında ise bakın burası on yedi, burası on iki. O zaman ben bunu beş birim uzatırsam tam buraya deltoid oluşmuş olacak. Dik buraya gelecek. Ve burası altmış, otuz olacak. otuzun karşısı beş, doksanın karşısı on gelmiş olacak. Böyle dışarıda halledebileceğim gibi içeride de halledebilirim yukarıda. Bu on yediden on iki, beş diye ayırırsak yüz yirmi de buraya gelir. X de buraya gelir. Yine aynı altmış otuzdan X'i on buluruz. Her zaman dik olmayacak. Bazen de böyle bakın buradan on üç kadar alacağım. Buraya dört kalacak ve A açısı yüz yirmi olduğu için burası da yüz yirmi oldu. Şöyle eşitledim. Ve yüz yirminin dışı da altmış olacağı için burada eşkenar üçgen oluştu. Bakın X'imiz dört birim geldi. Üçgende iki tane açıortay, iki tane yükseklik, iki tane kenarortay bir noktada buluşuyorsa üçüncü de orada buluşuyor hep. Bunu söylemiştik sizlere. O zaman B'den D'ye çizersem o da açıortaydır ve bu D noktası iç T çemberin merkezi olmuş oluyor. Bu merkezler önemli. İç açıortayların kesim noktası iç T çemberin merkezi. Aynı zamanda bu nokta kenarlara eşit uzaklıkta. O eşit uzaklık dediğim şu dikler. Bu dikler zaten bizim çemberimizin yarıçapı. İçeriden böyle kenarlara T, tam T noktası orası. Onun merkezi olmuş oluyor. Ve üç köşede de deltoid oluşuyor. Yani burası sekiz bakın. Buraya A dersem A, B dersem B. A artı B on iki geldi. Çevreyi sormuş bize. iki A iki B yirmi dört, sekiz sekizde on altı var. kırk olmuş oldu cevabı.
İkinci sorumuzda üçgenleri ayırmış. Bakın şurası on iki. Şunlar birbirine eşitmiş. Dolayısıyla ikizkenar üçgen yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, tepe açısı otuz. Şuraya da on beş kaldı. İkizkenar üçgeni görünce ne yapıyorduk? Hemen tabana dik atıyorduk. Ve tabanı iki eş parçaya ayırıyordu. altı altı. Burası da on beş on beş oldu. O zaman bakın şurası açıortay oldu. D noktasından açıortayın bu koluna dik çizilmiş altı. O zaman buraya da çizersem burası da altı olur. altmışın karşısı altı, otuzun karşısı kök üçe böldük iki kök üç, doksanın karşısı da dört kök üç gelmiş olacak. Üçüncü sorumuzda D köşelere eşit uzaklıktaymış. E noktası da kenarlara eşit uzaklıktaymış. Kenarlara eşit uzaklıktaysa demin söyledik. Neydi bu? İç açıortayların kesim noktası, iç teğet çemberin merkezi. Yani B'den E'ye çizersek açıortay, E'den C'ye çizersek açıortay, E'den A'ya çizersek açıortay oluyor. D noktası da kenarlar eşit uzaklıktaydı. Şimdi bir üçgende köşelere eşit uzaklıkta olursa bir nokta, burası çevrel çemberin merkezidir. Bakın burada muhteşem üçten bu da doksan olmuş olur aynı zamanda. kırk beş kırk beş diyebiliriz buraya. Çevrel çemberin merkezi yani dik üçgende hipotenüsün tam ortasında olmuş olur. Çapı gören bakın doksan derece olacaktı. Oradan da doksanı söyleyebiliriz hatta. O halde şuralara A, A dersek, B, B dersek iki A, iki B doksan, A artı B kırk beş, yani şurası yüz otuz beş oldu. Soruda zaten bize D E ile E C'nin dik olduğunu söylemiş. Şurası doksan, yüz otuz beşten doksanı çıkarırsam da kırk beş derece kaldı B E D açısına. Dördüncü sorumuzda üç tane eş kare vermiş. Karelerin çevreleri toplam otuz altıymış. otuz altıyı o zaman on ikiye bölersek karelerin bir kenarı üç üç olmuş oldu. Bakın burası doksan ve üç, burası doksan ve üç, burası doksan ve üç. Yani şu köşe, şu kenarlara eş uzaklıkta. Yani burası iç teğet çemberin merkezi. Yani şurası aslında bir deltoid. Şurası x'tir. Şurası yirmi bir, burası yirmi bir olur. Burada da bir deltoid var. Ve A da doksan kareden dolayı ne oldu? Bakın burası yirmi dört.
Burası üç artı x. Burası da yirmi bir artı x. Hemen yirmi dört olan içinde bir özel üçgen düşünüyorum. yedi, yirmi dört. yirmi beş olması için x'e dört dersem bakın burası yirmi beş olur. Orası da yedi olmuş olur. Bizden x'i soruyordu. X'imiz demek ki dört birimmiş. İç açıortay teoremi. Neydi bu teorem? Açıortayı küçük n harfiyle gösteriyorduk. Kenarlarla aşağıda ayrılan parçaların oranları sabit. O yüzden sorularda eğer karşımıza burası üçe beş derse hemen üç kat beş kat yazabiliyorum. Ya da burayı dörde sekiz verdi, hemen kat iki kat diyebiliyorum. Bu oran sabit. O halde dokuz bölü üç, on beş bölü x yapacağız. üçte biri, üçte biri x'imiz beş gelmiş olacak. sekiz on iki demiş. Hemen dört ile sadeleştirirsek bunları ikiye üçten buraya iki kat dersek burası üç kat olur. beş katımız on, kat iki, iki kat da bakın buradan dört gelmiş olur. dörde altı ayırdı burayı. Yarısı yarısı olmuş oldu. C şıkkında sekiz altı ise hemen buralarda dört kat üç kat diyebilirim. sekiz kat altı kat da diyebiliriz de sadeleştirirsek daha kolay işlemler yaparız. Çevreyi kırk iki vermiş. yedi kat artı on dördüm kırk iki ise kat buradan ne gelmiş olacak? <coughs> dört geldi. Bizden x istiyor üç katı. üç katımız on iki olmuş olur. D şıkkında altıya üç oran. Demek ki buraya iki kat dersek burası kat diyebiliriz. Yarısı olduğu için altıya üçün. E büyük üçgende hemen altı var, üç artı kat var, iki kat var. Pisagor bağıntısından K'ya beş dersek bakın altı, sekiz, on üçgen olmuş olur. X'imiz on gelmiş oldu. Altıncı soruda yine bir katlama sorusu yapılmış. D'ye göre katlamış. Bakın B şöyle şuraya gelmiş. O zaman bu üçgenler aynı. Bakın şunlar açılar eşit. Şu açı şuraya geldi. Şu kenar şuraya geldi. dokuz bunun tamamı olacak. Demek ki burası üç. altıya dokuzdan da şu beşi parçalayabiliriz. iki kat üç kat dersek bakın burası iki. Burası üç diyebiliriz. O üç de buraya geldi. Bakalım A D açıortaydır demiş. Evet doğru. D B üstü üç demiş. D B üstü şurası B üstü. Evet o da doğru. Ve çevre D C B üstü üç, üç, ikiden sekiz yaptı mı? Demek ki bütün verilerimiz doğruymuş.
İkizkenar üçgeni vermiş bize x artı y. B C, B K, A K da eşitmiş. X, X, Y'ymiş. O zaman açı yazalım. Bakın buraya alfa alfa dersem burası iki alfa olur. X, X, ikizkenar üçgen olduğu için B K ile B C'den burası da iki alfadır. E büyük üçgende ikizkenarda C açısı iki alfa ise B de iki alfa olacak. Burası da alfadır. O zaman B'deki açıortaydan dolayı x artı y'nin x oranı neye eşit olacak? X'in y oranı eşit olacak. Buradan içler dışlar yapınca bize x y'yi sormuş. X y'miz x kare eksi y kare gelmiş olur. Açıortayla beraber paralellik de verilmişse ikizkenar üçgen ayrılmasın. Evet, orada z'den açıyı taşıyabiliriz. Yani şöyle diyelim bakın. Şurası işte çemberin merkezi olsun mesela. Ve paralel verirse bunu çizdiğim zaman hemen açıortay olacak. Ve Z'den bakın buraya gelecek ve ikizkenar üçgen olmuş olacak gibi. sekizinci örneğimizde yine bir katlama işlemi yapılmış. Yani bunu buraya katladı. Şuradan bir paralel çizmiş. Katlama işlemi yapıldıysa değil mi? Buralar eşit. Açıortay, açıortay, altı da buraya geldi. E, paralellikten bakın ne dedik demin? Hem paralellik hem açıortay varsa Z'den bu noktamız buraya geldi mi? Yani şu üçgenimiz ikizkenar üçgen oldu. Şurası da altı oldu. E, B üstü zaten bizden on istemiş. Cevabımız altı. Paralellik varsa, açıortay varsa ikizkenar üçgen vardır. Demin söylediğimiz paralellikle alakalı iç teğet çemberin merkezi. İç açıortayların kesim noktası bakın. Demek ki burası açıortay. E, paralellik de olduğu için burada bakın demin söylediğimiz gibi ikizkenar üçgen oluştu. Aynı şeyi burada da yapıyorum. Açıortay Z'den taşıdım açımı. Burası da on iki geldi. Şimdi bunu Şöyle çözelim önce bir. Şuradan bakın bir paralel atarsam burası eşkenar dörtgen olur. beş beş. Burası da açıortay olur. Aynı şeyi burada yaparsam da on iki on iki. Buralarda böyle nokta nokta geldi. Zaten iki çizgi iki nokta doksandı. Burası da iki nokta ve iki çizgi olduğu için araya doksan kaldı ve beş on iki on üç geldi. X'imiz buradan otuz gelmiş olur. İkinci bir yol şöyle de çözebilirdik. Şurayı da birleştirsem bu da kırk beş kırk beş açıortay olacak. Buraya beş kat on iki kat diyebilirdik. beş on iki on üçten on üç katım on yedi deyip katı bulurum buradan. Sonra da Thales'ten bakın beş K artı beş bölü beş K bölü beş K artı beş on yedi bölü x deyip K'yı da yerine yazıp bulabilirdim. Bu biraz daha uzun bir yol ama akla ilk gelen yollardan biridir büyük ihtimal. Ama şu paralelleri çizersek daha kolay bir şekilde çözüm yapmış oluruz. Geldik dış açıortay teoremimize. Bunu biraz karıştırıyorsunuz. Bir şöyle göstereyim. Şimdi dış açıortay uzunluğu bakın bu. Açının bittiği yere kadar geliyorum önce. Sonra tamamı. Yani x bölü x artı a eşittir. İlk nereye geldik? Şu şekilde bakın böyle. B'ye kadar geldik. B. Sonra nereye gittik? C'ye. Böyle yapabilirsiniz. Ya da şöyle çözenler de var. C'nin A artı X'e büyük üçgeni oranladı. B'nin X'e. Yani şurada C ile X yer değiştirmiş gibi. Bu şekilde de çözebiliriz. üç tane B'de iki tane C D demiş. B D'ye iki kat dersek C D üç katmış. Bakın dış açıortay burada. O zaman parça bölü bütün hemen yaptım. üç bölü beş eşittir on iki bölü X'ten. Bakın dört katı dört katı demek ki X'imiz yirmiymiş. B şıkkında önce bir dik üçgende dokuz, on iki, on beş üçgenim var burada. Bu sefer dış açıortay bakın burada. X bölü X artı on iki dokuz bölü on beş. Şimdi buralarda içler dışlar yapmak yerine bakın bunların arasında on iki fark var. Burada altı var. iki ile genişletirsek on sekize otuz aralarında on iki fark olmuş olur. Direkt x'imiz on sekiz diyebiliriz.
C şıkkında önce küçük üçgende iç açıortaydan altının üçe dördün E D oranından E D'yi iki buluruz. Sonra dış açıortayın burada bakın. X bölü X artı dört. üç artı iki artık A D beş oldu. beş bölü altıdan dört fark var, bir fark var. dört ile genişletirsek yirmi yirmi dörtten x'imiz yirmi diyebiliriz. D şıkkında önce iç açıortaydan altıya on ikiyi kata iki kat şeklinde yazabiliriz. Sonra dış açıortaya geçelim. X bölü x artı on iki, on sekiz kat bölü iki kat yani bir bölü iki. on sekize çarparsak bakın on sekize otuz altı yaparız. X'imiz on sekiz gelmiş olacaktır. Bakın aynı zamanda şimdi burada lazım değil ama A, A, B, B dersek bu açılara iki A, iki B yüz seksen A artı B doksan gelir. Bazen bu aradaki doksanı da kullanacağız sorularda. on birinci sorumuzda B C'nin ve A'nın dış açıortay doğrusunun kesiştiği noktayı sormuş. Hemen şurada B C'nin eğimine bakalım. Ne yapıyoruz? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir sağ, üç yukarı gitmişiz. O zaman C'den on bir sağa gideceğim. üç yukarı gidince bakın nereye geliyorum? Aslında B C'nin doğrusal devam ettirdiğim zaman K noktasına gelmiş oldum. A'nın dış açıortayını çizmeye gerek bile kalmadı. Açıortayla alan ilişkisi. Şimdi üçgenlerin alan hesabı yaparken ne yapıyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki yapıyorduk. Yükseklikler aynıysa alanlar tabanlarla orantılı. Tabanlar aynıysa da yüksekliklerle orantılı. İç açıortaydan C B olunca buralar C kat B kat deyince alanlara da C S B S diyebiliyorum. Aynı şekilde işte çemberin merkezi olduğunda bakın bunlar bizim yarıçapımızdı çemberimizin. Eşit olduğu için bu üç alan tabanlarıyla orantılı olmuş oluyor. Hatta işte oradan A çarpı R bölü iki şu üçgenin alanı bakın. B çarpı R bölü iki diğeri C çarpı R bölü iki diğeri yapınca A artı B artı C bölü iki çarpı R geliyor. A artı B artı C çevreydi bakın. Çevrenin yarısı oldu bu. Biz çevrenin yarısını U diye adlandırmıştık. U çarpı R de bize demek ki alanı veriyor. Bunu alanda yine tekrar ederiz. Şimdi yeri gelmişken söylemiş oldum. Çevrenin yarısına U diyorduk. İşte çemberin yarıçapıyla çarpınca bir üçgende bize alan vermiş oluyor.
on ikinci sorumuzda yine bir katlama işlemi yapılmış. Bakın bunu almış buradan. sekiz buraya, dört buraya. altmış derece vermiş B A C'yi. otuz otuz açıortay yapar. <coughs> İster sekiz on ikiden dörde böl iki kata üç kat diyebilirsin. İstersen de bunu demeden de dörde S geliyor desek sekize iki S gelir. E bu üçgenler aynı zaten. Burası da iki S'tir. O zaman biz beş S'i bulursak büyük üçgeni beşe böleriz. S'imizi bulmuş oluruz. Büyük üçgeni nereden bulabiliriz? İki kenarı ve aradaki açıyı biliyorsam sinüs alan formülü yapabilirim. bir bölü iki, sekiz, on iki sin altmış. Hatırlatmış olayım bunu da. Ya da zaten açımız altmış. Ne yaparız? Hemen karşısına dik atarsam doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç deyip tabanımız on iki, yüksekliğimiz dört kök üç bölü ikiden de yirmi dört kök üç olarak tamamını bulmuş oluruz. Biz de bir tane S arıyorduk. beşe böldüğüm zaman yirmi dört kök üç bölü beş gelir cevabımız. İşte çemberin merkezini vermiş bize. İç açıortayların kesim noktası. Ve demiş ki kırmızının alanının üç katı. O zaman buraya üç S desek, buraya dört S diyebiliriz. dört katı üç katı eşit olacakmış. Mavi ile de sarıda dörde beş oran var. O zaman buraya da beş S dedik. Kenardan alana gidebildiğim gibi alandan kenara da gelebiliyorum. O zaman ben buralara üç kat, dört kat, beş kat diyebilirim bu kenarlara. Bu üçgenlerin, üçgenlerin yükseklikleri eşit çünkü. Alanları tabanlarla orantılıdır. üç, dört, beş olduğuna göre A açısı doksan, dik üçgen geldi. Ve çevresi verilmişti bize otuz altı birim diye. on iki kat otuz altıdan katımız üç. Demek ki dokuz, on iki, on beş üçgeni. Toplam on iki S'im var. dokuz çarpı on iki bölü iki dik üçgenden elli dört. Bizden kimi istemişti? Mavi üçgen yani dört S istiyor. O zaman bunu gittim hemen üçe böldüm. dört S. elli dördü üçe böldüm. on sekiz geldi cevabım. on dördüncü soruya geldik. Üçgeni alfa kadar döndürmüş. Alfa kadar dönünce bu açı, dönme açısını bazen karıştırıyoruz. Bakın isimlere bakın en kötü. Yeni A B ile ilk A B ile son A B arasındaki açı alfa olacak. Ya da ilk B C ile son B C arasındaki açı alfa olacak. Dolayısıyla iki alfaydı. Buraya da alfa kaldı. altı idi A B altı, bir şey değişmedi. B C'miz sekiz.
Açıortay teoreminden iç açıortaydan altı sekiz ise üç kat, dört kat diyebilirim. Aynısını ilk şekilde de yapabilirim. üç kat, dört kat. Şekil aynı. Aynı açıortay. O zaman buralara üç S, dört S diye alanı dağıtırım. Diğerine de aynı şekilde olacak. üç S, dört S. Dolayısıyla bakın buraya S kalmış oldu. Üçgenimizin alanı yedi S. Son durumda üst üste geldiği bölgenin alanı üç S. Şurası bakın. Cevabım yedi bölü üç olmuş oldu. O zaman testimizi bitirdik. Görüşürüz.